Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, sağlığımıza zarar veren en zararlı yiyecekleri inceleyeceğiz. Bu yiyecekler, hem vücudumuza olumsuz etkileriyle bilinir, hem de uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Hadi, bu zararlı gıdalar birlikte keşfedelim. İşlenmiş etler. Sosis, salam, sucuk gibi ürünler nitrat ve aşırı tuz içerir. Kanserojen etkileri olabilir. Margarin, trans yağlar ve zararlı katkı maddeleri içerir. Kalp sağlığını olumsuz etkileyebilir. Şekerlemeler. Aşırı şeker ve yapay boyalar içerir. Obezite ve diş sağlığı sorunlarına yol açabilir. Beyaz şeker. Besin değeri yoktur ve aşırı tüketimi karaciğeri yorar. Metabolizmayı olumsuz etkiler. Beyaz un. Rafine edilmiş unlar, liften yoksundur ve kan şekerini hızla yükseltebilir. Cips, monosodyum glutamat ve trans yağlar içerir. Kalp hastalıkları riskini artırabilir. Tatlandırıcılar. Yapay tatlandırıcılar, metabolizmayı bozabilir ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Hazır çorbalar. Yüksek tuz ve koruyucu maddeler içerir. Sağlıklı bir beslenme için uygun değildir. Dondurulmuş gıdalar. Besin değerleri azalmış olabilir ve zararlı katkı maddeleri içerebilir. Kızartılmış gıdalar. Aşırı yağda kızartılan yiyecekler, trans yağlar ve kalori bakımından zengindir. Hazır noodle. Yüksek sodyum ve zararlı katkı maddeleri içerir. Besin değeri düşüktür. Mikrodalga patlamış mısır. Trans yağlar ve yapay tatlandırıcılar içerir. Sağlıksız bir atıştırmalıktır. Sosisli sandviçler. İşlenmiş etler içerir ve yüksek tuz oranına sahiptir. Kahvaltılık gevrekler. Genellikle yüksek şeker içeren işlenmiş gıdalardır. Dondurma. Soya yağı ve yapay renklendiriciler içerebilir. Yüksek şeker oranına sahiptir. Granola barlar. Genellikle yüksek şeker içeren işlenmiş atıştırmalıklardır. Kuru meyveler. Sülfit gibi koruyucu maddeler içerebilir. Aşırı şeker eklenmiş olabilir. Paketlenmiş smoothie'ler. Fruktoz ve yapay tatlandırıcılar içerebilir. Besin değeri düşüktür. Salata sosları. Yüksek sodyum ve koruyucu maddeler içerebilir. Sağlıklı bir salatayı sağlıksız hale getirebilir. Göleler. Aşırı şeker ve yapay boyalar içerir. Besin değeri yoktur. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.